Sağ kanatta koşu var. Şimdi oraya doğru gönderdi topu. Kayserispor geliyor. Opoku. Opoku çevirdi içeriye Onuka'ya doğru. Onukka vurdu kafayı. Onana dokunuyor. Trabzonspor geliyor Okay. Önünde boş bir hareket alanı var. Okay kaleye baktı. Okay sert vurdu yerden. Top ağlarda gol! Baskı var orada Furkan'dan. Topu kazandı Furkan. Furkan yerden çevirdi. Onukka çok şık dokundu. Direkten döndü. Jabo Folcarelli geliyor. Folcarelli baktı kaleye. Folcarelli direkten döndü. Opoku. Ramazan. Onukka, Opoku'ya, Opoku çevirdi arkaya doğru. Cardoso vurdu, savunmadan döndü. Opoku vuruyor, Onana bunu da çıkardı. Tarafa döndü şimdi. Ramazan sektirdi. Augusto çok süratli. Augusto kurtuldu Ramazan'dan. Augusto, Augusto vurdu, Bilal çıkarttı. Orta geldi içeriye. Kafa vuruşu direkten döndü Onuachu. Beneş. Laszlo Beneş vurdu, Onana müthiş uzandı yine. Tekrar Savic. Savunmanın arkasına koşu var. Şimdi oraya doğru. Zubkov hareketlendi. Zubkov kaleci çıktı. Zubkov. Zubkov vurdu Bilal. Orta geldi. Kafa vuruşu gol! Çıkartamıyor topu. İlk yarıda 3 isabetli şutları vardı. Şimdi derinlemesine mükemmel bir pas. Zubkov gidiyor. Zubkov, Zubkov, Zubkov. Trabzonspor farkı üçe çıkarıyor Alexander Zubkov. Bir çalım daha attı. Arif. Şimdi sağa bıraktı Olaigbe. Bir oyuncu yerde kaldı Olaigbe. Topla hareketlendi. Pas derinlemesine ceza sahası içi. Muçi çevirdi ortaya. Onuachu top ağlarda ama bayrak kalktı. Olaigbe derinlemesine ceza sahası içine pas. Bilal çıktı kalesinden penaltı. Paul Onuachu ters köşe 4-0.